İnsanlar eski çağdan bu yana zaman zaman yaşantılarında travmatik etki ve izler bırakacak olaylara şahit olmuşlardır. Savaşlar, doğal afetler, salgın hastalıklar gibi. Bu dönemde yaşayan insanlar travmatik izlerin etkisiyle küçük büyük pek çok olayların etkisinde kalmışlar ve hatta değişime uğramışlardır. İçerisinde bulunduğumuz çağda ise bizler hepimiz yeni bir salgınla karşı karşıyayız. Aynı şekilde bu salgında bizlerin hayatında pek çok etkiye, hatta değişime neden olmakta. Henüz birkaç ay önce yaptığımız pek çok günlük rutinleri şu sıralar yapamamaktayız. Yapamadığımız içinse pek çoğumuz bir uyum problemi içerisinde kalmış durumdayız. Bu da insanda kaygı durumunu tetiklemekte, bir belirsizlik oluşturmaktadır. Mesela nelerden şu an mahrum kaldık? Bir süredir sosyal ortama çok rahatlıkla çıkamıyoruz. Sosyal mesafe korumamız gerekiyor. Hijyen kurallarına daha dikkat etmemiz gerekiyor önceye göre. Öğrenciler okullarına gidemiyor. Bazı meslek çalışanları işlerine daha kısıtlı zamanlarında gitmeye başladılar. İnsanlar aileleriyle daha çok bir araya gelmeye, daha çok vakit harcamaya başladı. Çocuklar bu süreçte kaygıyı daha çok ebeveynlerinden model alarak öğrenirler. Neyi kastediyorum? Sürekli haber takip eden bir baba, sürekli günlük ölenlerin sayısını, hasta sayısını takip eden bir anne varken ve bu ebeveyn bunları takip ettiği sürece kaygı düzeyi yükseliyorsa, acaba şimdi neler olacak, işe nasıl gideceğiz, çocuklarımız okula nasıl gidecek gibi kaygıya bürünüyorlarsa çocuk da şunu seziyor evde. Bir sorun var. Evet, bir sorun var diyor. Bu yüzden de annem babam kaygılandığı için ben de kaygılanmam gerekiyor diyebiliyor ve çocukların da kaygısı artabiliyor. Bu süreçte bu duyguları yaşamak gayet doğal ve gayet insancıl. Çünkü vücut kendisini savunma mekanizmasından dolayı kendisini koruma altına almakta. Bu da bizler için aslında çok sağlıklı bir süreç. Fakat biz bu süreçte bazı davranışlarımızı değiştirip arttırarak daha sağlıksız hale getirebiliyoruz da. Peki kaygıyı yönetme adına bizlere, ebeveynlere, çocuklara neler düşüyor? Gelin isterseniz biraz bunlara bakalım. Birincisi, kabul edeceğiz. Özellikle içerisinde bulunduğumuz durumdan dolayı oluşan belirsizlikte yaşadığımız kaygı duygusunun ne kadar doğal olduğunu öncelikle kabul etmemiz gerekiyor. Daha önce uçakla ilgili deneyiminiz olduysa bilirsiniz. Bu süreçte önce kimin kaygısını gidermemiz gerektiği ile ilgili bu örneği vermek istiyorum. Uçağa bindiğimizde şöyle bir anons yapılır. Oksijen maskenizi önce kendinize, daha sonra ise çocuğunuza takın diye. Bu süreçte de ebeveyn olarak önce kendi kaygımızı yönetmemiz gerekecek, daha sonra çocuğumuzun kaygısını yönetmemiz gerekecek. 2. Güvenilir kaynakları takip edeceğiz.
Şu bulunduğumuz süreçte özellikle pek çok sosyal medyada, televizyonda haberleri takip edersek pek çok bilgi kirliliği mevcut. O yüzden bizler için en sağlıklı olan yerden Sağlık Bakanlığı'nın açıklamış olduğu verileri takip ederek kısaca izlemek bizler için yeterli olacaktır. Hatta şunu önerebilirim. Gün içerisinde haberi izleyeceğimiz bir iki defa bir süre belirleyelim. Bunları bu sürede takip etmek bizler için yeterli olacaktır. Onun haricindeki süreçte yine günlük rutinlerimize, evdeki işlerimizi yapabilmeye devam edebiliriz. 3. Çocuklarımızın sorduğu sorulara karşı dürüstçe cevap vereceğiz. Mesela çocuklarımız bu süreçte belirsizlikten dolayı pek çok sorular sorabilmekte. Değişimden dolayı ebeveynleri işe gidememekte veya okula neden gitmiyorum diye sorular sormakta. Tabii ki süreçle ilgili çok fazla travmatik detaylara girmeden çocuklarımıza karşı neden bu süreçte bunların yaşandığını, onların gelişim dönemlerini de dikkate alarak dürüstçe cevap vereceğiz. 4. Rutinlerimize devam edeceğiz. Mevcut durum yaşanmadan önce evde kaldığımız süreçte hangi rutinlerimizi yapıyorsak yine onlara bu süreçte de devam edeceğiz. Ki bu bizleri kaygı seviyemizi daha aşağıya çekecek ve kendimizi daha rahatlamış hissetmemize neden olacak. 5. Eğlenmeye vakit ayıracağız. Evet, içerisinde bulunduğumuz durum bizler için çok sıkıcı ve üzücü bir durum olabilir. Ama eğlenmeyi de hepimiz hak ediyoruz. Ev içerisinde bulunduğumuz anlarda oyunlar oynayabiliriz, resimler yapabiliriz, müzik aktiviteleri, danslar yapabiliriz veya yeni şeyler öğrenebiliriz. Her neyle eğleniyorsak kendimizi bunlarla rahatlatabiliriz. 6. Kaybettiklerimize değil, kazandıklarımıza odaklanacağız. Mesela bu süreçten önce elle yıkama, hijyen, temizlikle ilgili kurallara belki pek fazla dikkat etmiyorduk ama bu süreç bize bunun ne kadar önemli olduğunu öğretmiş oldu. Bir diğeri ise dijital ortamı daha etkin kullanmaya başladık. Bizler için daha faydalı şeyler öğretmeye başladı. Bu hem öğrencilerimiz için hem de yetişkinler için böyle oldu. Yine bir diğeri ihmal ettiğimiz önce kendimiz, sonra ailemiz, çocuklarımız, bunlara daha bir önem vermeye, daha çok zaman ayırmaya başladık. 7. Kontrol edebildiklerimize odaklanalım. Bir tarafta kontrol edebildiğimiz şeyler var bu süreçte, bir tarafta da kontrol edemediğimiz şeyler. Neleri kastediyorum? Diğer insanların bu sürece dikkat etmemesi, sokağa sürekli çıkması, sosyal mesafeye uymaması, bu sürecin daha ne kadar devam edeceği düşüncesi, bunlar bizim kontrol edemeyeceğimiz şeyler. Ve buna odaklandığımız zaman bizim kaygımız daha çok yüksek seviyeye çıkacak. Ama bizler bu süreçte nelere kontrol edebiliriz? Mesela hijyenimize daha dikkat edebiliriz. Mesela sosyal mesafemizi insanlarla daha iyi koruyabiliriz. İşte buraya odaklandığımız zaman biz kendimizi daha rahat hisseder ve kontrol edebileceğimiz şeyleri daha iyi görürüz. Biraz önce saydığım bu maddeleri kendimiz için uygulayabilirsek Biraz daha rahatlamış ve sakinleşmiş hissedebiliriz. Sonuç olarak insan zihni hiçbir zaman boşluğa yer vermiyor. Boş bıraktığımız zamanlarda ise sürekli olumsuz bir takım düşüncelere yer veriyor. Bizler ise evde kaldığımız bu süreçte etkinlikler planlayarak, hedefler belirleyerek bu süreçte motivasyonumuzu arttırıp daha sakin ve sağlıklı kalabiliriz. Herkese kaygısız günler dilerim.